Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da yaptığımız aşıların e, yerlerini nasıl kapatacağını ya da nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Bu incir aşısı geçen sene yapmıştım. Yarma aşı. Bu tür zararları vermemek için arkadaşlar size tavsiyem yarma aşı yapmayın. Yani buna kalem, e, kabuk aşısı, bindirme aşısı yapın. Yarma aşı yaptığınız zaman bütün fidanlarımızı bu kadar zarar veriyoruz. Şimdi önemli olan bu e, açılan bölgeyi nasıl kapatacağımız. Benim size tavsiyem arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi cam macunu kullanıyorum ben. Niye cam macunu kullanıyorum? Çünkü dolgu malzemesi lazım bize. Bu açılan bölgeleri bizim doldurmamız lazım. Şu şuralara sürmeyeceksiniz. Bakın şu kenarlarına, şuralara sürmeyeceksiniz. Sadece açık olan yerleri dolduracaksınız. Çünkü buralara sürürseniz burada oluşan e, kapanma şeylerini, yerlerini engellersiniz. Bu süreceğiniz malzeme bunun daha geç oluşmasını, daha geç kapanmasını sağlar. Sadece açık olan bölgeleri şu şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Bak. Açık olan bölgeleri sadece. Ne demiştim? Cam macunu zaten bir dolgu malzemesi. Bununla bu şekilde. Bakın. Açık olan yerleri kapattığınız zaman bu kalyus oluşumu oluşacak bu bölgelere sürmeyeceksiniz. Bu bölgeler kalyus oluşumu, yani bu ağacın kendini yenileyip buna kapatması gerekiyor. Ee, açık olan yerleri kapatmanız gerekiyor. Niye kapatmanız gerekiyor? İçine su alarak bu anacın çürümesine de sebep olabilir kapatmazsanız. Bunun için de en ideal malzeme arkadaşlar. Ben size ceviz e, düzeltiyorum, cam macununu. Gördüğünüz gibi sadece açık bölgelerini kapattık. Kalyus oluşturacak ağacın yan bölgelerini hiç ellemedim. Bunu bir sene sonra göreceksiniz. Komple bu alanları kapatacak. Sonra buraya geldiği zaman zaten bu uzun zaman içinde, bir sene içinde bu kendini yıpratacak. Buraları da kapatacaktır. Yani ilk önce yapmanız gereken aşı yaparken yarma aşıyı en son şans olarak kullanın. En son ihtimal olarak kullanın. Bindirim aşısı, bukaltı aşısı yaparak değerlendirin ki anaca daha fazla zarar vermeden ee, daha iyi sonuçlar, daha çabuk kapanma, kalyus oluşumları oluşsun. Genellikle kalınlık, aşı kalınlıklarında şu kalınlıklarda olduğu zaman tavsiye ederim size. Bu kalınlıklardaki ağaçlara yapın. E, bindirme aşısı, kalem aşısı, yongalı göz aşısı da tavsiye ederim. Onun kapanması da daha kolay, daha az zararlı. Şu an gördüğünüz gibi cam macunuyla bunu böyle doldurarak, bunun da hiçbir zararı yok. Fazla bir kimyasal etkisi yok. Dediğim gibi dolgu malzemesi. Bakın bu su da almayacaktır artık böyle. Yaptığımız e, aşının yerleri de kendi kalyus oluşumuna kapanacaktır. Belli bir zaman süreci içinde kendi kendine bu kendi tamir edecektir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşumdur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.